Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ben video çekmiyorken Giderek ve Karton 2'de nasıl takılıyorum onun videosunu çekeceğim. Hadi başlayalım. Ne animasyonu yapsam ki? Fake var. Yok abi ya. Adam hakikaten kafası koptu adamın. Bu ne ya? Bu hani diş macunu benziyorum. Seni sileceğim kardeşim. Bay bay. Allah. Bir tane Fred alalım. Tamam, yanına da bir tane Glamrock Chica alalım. Ne, YouTube'dan biliyorum. Ya bildi ya. Sonra ne bağırıyorsun kardeş? Birazcık böyle olsun. Sonra Glamrock Freddy. Glamrock Freddy Fazbear's Pizza eksik ama. Bu buna direkt random atsın. Random derken. İyi Glamrock Freddy. Bak senin animasyonunu yapıyorum. Ama artık o FNAF kardeşleri olmuş. Dur. Birazcık saçma tekme attı, dur. Animasyona bakayım. Random hate. Aga be. Ağlıyorum.